Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şişman Tarzan kanalından Burak. Bugün sizlerle modlu Minecraft oynuyoruz. Evet. Bugünkü bölümde Botania'ya girmeyi düşünüyordum. Bakalım, ben daha önceden burada hazırlık falan yaptım. Böyle topladım çiçeklerin tamamından. Ki cidden bayağı uğraştım. Saatlerce dolaştım. Sonunda yani bu kadar çiçek topladım. Şimdi bunları bir chest yapayım. Ee, şurası da dağılmış. Ee, şuradan gel. Elimde varmış zaten oğlum. Ha, bu arada kristallerimiz oldu. Şunlardan yapacağım bölümde. Ee, şöyle iki tane yapayım. Ha, şuradan gidelim, şuraya koyalım. Hep tüm çiçekleri buraya şöyle yığalım. Oh oh oh, kırmızıdan maviden bayağı toplamışım ya. Şimdi başta e, pedestal yapacağız. Pedestal için şuradan birazcık taş top taş alacağım. Böyle de böyle sanırsam bir tane çiçek lazım. Unutmuşum. O ışık bir kastı bir ara geçti. En çok madem kırmızı kırmızıyı şöyle kullanalım değil mi? Ne yapayım ben ya? Heh. Gidelim hemen şuradan pedestalımızı craft edelim. Pedestal, pedestal neredesin? Heh, buldum. Önce şuradan şöyle bir tane bir seçimden. Ondan sonra şöyle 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 şöyle. Hı. Şöyle her şeyimizi de alalım. Şuradan kovamızı da alalım. Burada esasen. Yani tulsa koyarım. Evet. Ve alalım koydum. Şimdi bize birazcık seed lazım. Normal seed. O yüzden şuraya şey ekeyim. Neydi bunun adı? Weed ekeyim. Şu şeyleri kırıp şu şeylerin tamamını kırıp barleylerin tamamını kırıp e, wheat ekeceğim. Hemen şöyle. Hı. Evet. Oldu. O kadar da kalsın artık. Yani tamam. Ha doğru, ben de ne yapayım?
Başka tavuk bulursak çiftleştiririz ya. Ayıp, ayıp, ayıpsın tavuk. Abi tane daha vereyim istersen. Vereyim mi? İstemesen istemesen Allah Allah. Evet. Şimdi gidelim şuradan şey yapalım. E, Pure Daisy. Pure Daisy için e, bize dört tane bundan lazım. Evet. Şimdi şunun içine şöyle şuraya çıkalım. Beceremedim ki. Yüksek yapmışlar. Heh. Şimdi hmm, evet, şunu da kapatalım. Evet, bir tane Pure Daisy'mizi e, aldık arkadaşlar. Bu Pure Daisy'i e, stone'ları e, ve odunları e, dönüştürmeye yarıyor. Mesela nereye koyalım? Şuraya şöyle bir yer hazırlayayım ben bunun için. Hem odun hem stone böyle dibe kadar kalsın ne istiyorsa. Tabi dibinde toprak olmazsa çiçek koyamayız. Hem bunu koyarken etrafta böyle partiküller çıkmaya başlıyor. O partiküller işte bir süre sonra şey oluyor. Bunlar e, stone'a dönüşüyor. Beyaz. Stone'un adını aklıma getiremedim yoksa iki saattir söyleyeceğim söyleyeyim. Şuraya dolduran creeper patlamıştı burada. Bölüm dışında. Evet, şuradan bir stick de. Aslında bu odunun yani bu odunu almam lazım. Ya bunu yapmak zorunda değilim. Şu an elimde en çok bu olduğu için bunu yapacağım. Evet. Hadi bakalım. Dönüşmesini bekliyoruz. Dönüşsün. Bu arada ben şurada quarry'yi göstereyim ben size. Şuradaki su kaynağını kapattım düşüp duruyorum diye. İyi oldu. Şurayı kazdım falan düzelttim. Ee, iyi oldu. Ee, burada e, dört tane motor gereksizmiş. O yüzden ben de şey yaptım. Diğer üçünü kaldırdım. Bir tanesi gayet yeterli. Aynı hızda kazıyor çünkü. Bu kadar derine indi. Ee, madenlerimiz desek yok. Hiçbir şey yok. Ama dediğim gibi ya benim amacım kuarsta üç beş tane kuars kalmış işte üç beş maden. Benim amacım işte test etmekti. Bundan sonra daha büyük kocaman e, kurarım zaten ben bölüm arasında. E, Tabii şu şurada şuna yakıt sıkıntısını hallettikten sonra belki bu bölüm hani şey bile yapabiliriz. Ee, solar enerji. Ha, bu arada şunlar dönüşmüş. Neymiş adı? Heh, Living Rock. Heh, hatırladım. Hatırlamadım, okudum. Şunları şöyle alayım da rahat rahat hareket edeyim. Bunlar böyle düz olacak diye bir şey yok. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. O yüzden rahat rahat Y'ye koydum. Şu Pure Daisy'den bir tane daha yapalım. Hem odunlar hem stone'lar bir e, aynı anda olabilsin. Böyle yavaş oluyor çünkü fark ettiğiniz üzere. E, şuradan iki tane daha Pure Daisy üç oldu. Şuradan şöyle. Tabi her seferinde bunu doldurma işkencesi var. E, bunu ileride şeyle düzeltiriz. Yani düzeltiriz dediğim. Hı. E, ileride bunu bir e, for, Forbidden Forbidden Magic sanırsam böyle okunuyor. O modda bir alet var. Ya da e, Atomic Tinker da olabilir. E, o onunla böyle yanına koyuyorsunuz su doldurulacak şeylerin. Cauldron, Thaumcraft'ın Cauldron'u için koymuş adamlar ama bunda da çalışıyor. Ne hikmetse çok da işe yarar bir blok. Benim hoşuma gidiyor. Hah, gelişmeye başladılar. Hemen şuraya şöyle yaptık mı? Şu, şunu açacağız tabii ki. Neredesin Pure Daisy? Burası böyle aşağı doğru gidecek. Yavaş yavaş. Bundan sonraki bir ileriye doğru böyle taşırsak merdiven şeklinde olur. O yüzden şunları yeriz. Şuradan birazcık wheat büyütelim. O bir onları beklerken. F P S'im düşüyor. Bilgisayar on iki ve on dört saattir açık. Tabii bir kapatmam gerek artık. Hmm. Daha video renderleyeceğim, YouTube'a koyacağım. Oo, çok uzun iş. Ha, şunlar olmuş. Keşke şunu da şöyle aslında ekleyebilirim bunu Wayminer listesine. Bunu Evet, şunun bir isteğini koysak ya. Zaten kıtlık var. Eksilmiş galiba. Neyse. Heh, şurada döndü gözümüzün önünde. Hemen gidip şunları toplayalım. Dijital miner yaptığımız zaman bayağı rahatlayacağız. Böyle quarry'dir, enerjidir. Uğraşmayacağız. İki tane yanına wind turbine. O bize istediğimiz madeni bulacak. Zaman gelince her şeyi göstereceğiz. Bakalım bakalım. Şunlar dolmuş da ihtiyacım yok. O yüzden toplamıyorum. Şunu şöyle sık sık. Yok. Bir tabii ki bir şey etki etmeyecek. Şu quarry'e bir daha bakalım diyeceğim de pek hani bir değişiklik olduğunu sanmıyorum. Çünkü durdu. Hemen duruyor. Burası biraz maden toplamış ya. Demin, ya ben böl bölümden önce bir bakmıştım da chestleri bu kadar dolu değillerdi. Yine biraz madenimiz olmuş. Yani öyle ağım şahım değil ama yine üç beş or gelmiş. Şunları toplayalım. Şunlar da oluştu galiba. Çünkü ses geldi. Hemen şunları da toplayalım. Evet. Şimdi bu kadar yeter galiba. Şuraya bir, bir set daha odun koyduk mu? Tamam. Heh. Tamam. Şimdi gidelim şuraya. Şunun başını yine. Bize ne lazım? Day blue. Blue tahtalardan yapacağız tabii biz. Mystical yellow, yellow, light blue, orange. Yellow, yellow, light blue, orange, orange. Yellow, yellow, orange, light blue. Evet, şimdi şunları yapalım bir de. İki tane yapacağım şimdilik.
Hemen şuraya koydum. Buradan kolay atılıyor. O yüzden aa, su yok ki. Boşu boşuna <laughs> fırlattım sadece. Aa, bunlar da oluyormuş. İyi. Ee, şimdi şuradan gidip şunu alalım da dönüp durmasın. Uyuz olurum yani. Şöyle iki tane şey yapacağız. Mana spreader yapacağız. Şuradan bir tane de altın. Öyle hatırlıyorum, inşallah doğrudur. Bakmadık mı? Doğru. Ee, şuraya gidelim. Direkt buraya okur ya. Doğru şey. Şöyle en doğrusu. Hemen uyuyalım, gündüz olsun. Mana ürettiğini göstereceğim, bir wand yapalım. Wand of the Forest yapacağız. Bu Botania'nın wand'ı. Hemen bir gideyim bakalım. Toplamda da göremiyoruz tabii. Wand of, şuradan şey yapalım da. Yaparız zaten, yanımızda var. Wand of the Forest neredesin? Sanırsam biliyorum da. Aynen, tamam. Şimdi altı tane şeyimiz gidecek. Şunları da şuraya şöyle koyduk mu? Evet, Wand of the Forest.
Burada bir miktar demek ki bu iki tane şey yetmiyor. Birazcık şuraya D, e, D bölüm yapalım o zaman. Neydi? Sarı sarı e, ye, ye, e, orange şey. Şu üstünü boşaltayım ya. O uyuz oldu. Ne bunlar böyle garip garip şeyler. Sen de gel şuraya. Hmm, sen de gel. Şuraya git. Yani. Şuradan şöyle bir siteyi bırakalım. Sen de bırakalım ya. Şöyle. Sen gel. Seni şuraya atalım. Başka ne var elimizde? Mob drop var. Sen git, sen git. Ondan sonra şurada bitki var. Tamam. Biraz daha iyi. Şimdi şunu bir daha bir dolduralım. Oh oh oh. Böyle böyle şeylerimizi üreteceğiz. Ay yanlış yaptım. Şöyle. Hı. Şimdi şu D bloğları şöyle şöyle böyle değil. Şöyle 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 koyalım. Sen burada işin ne ya? Git şöyle şuraya. Evet. Denedim ama zaten ok çıkıyor gördüğünüz üzere. Ben yaptım ki yanlışlıkla attım.
Evet, bundan sonra artık tüm geceler uyuyacağız gibi bir şey şimdilik. Abi bu, bu arada bu odunları sırf şey hani altı tane odun şu Van'da gidecek diye yaptım. Yoksa o kadar da önemli değildi. Ee, şuraya koyalım. Şimdi ilk mana yönetimimizi yaptık. Ee, ben şey yapmayı düşünüyorum. Gormalesiz. Sanırsam yapraktan üreten oydu. Hemen bakalım şuradan. Hiç kitaba bence gerek yok ya. Çünkü ee, hmm, ama bunlar üretenler değil ki. Onlar üretenlermiş. Tamam. Aslında endoflame de yapabiliriz de. Aynen, endoflame de yapabiliriz. Bir sonraki bölümde artık endoflame yaparız. Ee, şuradan şu şeyi bulamadım ya. Dediğim Kikimurus, Gormolisis. Ha, bu yemek yendi, doğru. Değil. Exoflame, bu da ısıtıyor şeyle. Endoflame, Hidrogen, Termalleri, Rusarkara, Munçe. Munçe'ydi galiba. Munçe olabilir. Kikimurus kek yiyor. Ama bundan sonrası zaten özellikli. Üreten değil de özellikli. Mesela Hopper, Hopper Hog. Yani üstüne düşen şeyi emiyor falan. Öyle özellikleri olan çiçekler. Neyse. Bunu artık daha yapamayız. Şunları da koyalım. Tüy dökmeleri iyi olmuş aslında ya. Hiç böyle öldürmeden. Tüy farmımsı. Sen de bir şöyle kapan. Şöyle. Evet. Şu duruma bakalım bir. Heh, şu, şunları da gidip koyalım da azıcık daha hani bir, bir, bir tık daha kalsın şey. Quarry.
Evet. İyi. İyi kazıyor. Şunu direkt yanına koymam iyi olmuş ya. Kazdığını buraya veriyor. Böyle niye çıkmıyor? Sonradan fark ettim. Bu heh, farklı olanlar oradan çıkıyor gidiyor. Aslında bir chest koysam bile yetermiş. Evet. Bayağı da kazdı ya. Ben hemen bir videonun kaç dakika olduğuna bakayım. Niye dışarı attı ki onu? Atmadı. At. Dışarıya attı. Hmm, bunu sevmedim. Odun yavaş geldi galiba. Neyse. Zaten burayı bitirdim mi pek bir önemi kalmayacak. Neyse, dediğim gibi ben bir videonun kaç dakika olduğuna bakıp geleyim. Olmazsa devam ederiz sistemlerimize. Evet arkadaşlar, süremizin yavaş yavaş sonuna gelmişiz ama ya ben iki tane de Endoflame üreteyim dedim. O yüzden e, şunları şey manopedal'a çeviriyorum. İki tanesini çevirdim de diğer ikisine yetmedi. O yüzden şurada şeyin dolmasını bekliyorum. Ee, şu dolsa be. Ve iki tane güneş şeyle ne olacak? Güneş çiçeğiyle. Bir tane yapalım olmazsa. Su ki nereye yapalım? Ee, şimdi bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Sonra bir tane bundan. Heh, Endoflame'imiz hazır. Şimdi Endoflame'i de şuraya koyacağım. Sonra onun içine ne atacağım? Şuradan charcoal. Niye emmedi ki daha? Ha, bu teker teker emiyordu. Doğru. Öyle olunca bir tanesini emdi, onu yakıyor şu an. Oh, oh. Heh. No. Heh, tamam. Ee, diğeri de döndü sandım valla, korktum.
Heh, şunu da şuraya koydum. Heh, o ikisini de emdi. Güzel. Şimdi endoflame'imizi yaptığımıza göre arkadaşlar bu bölümü burada keseyim artık. Daha fazla uzamasın zaten. Önceki bölümler biraz uzun olmuştu onlar. Onların yerine sayalım artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, iyi günler.